Selam arkadaşlar, yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir Perşembe bugün. Evet, yine zor bir güne uyandık. Dolar sekiz otuz altılara kadar çıktı. Şu an sekiz otuz birlerde. Borsada maalesef kötü açılış. Şimdi neler oluyor ona bakacağız. Şimdi dolardaki hareket ne kadar normal, ne kadar normal değil onu size anlatmak istiyorum. Dolar endeksinden koptuk arkadaşlar. Yani dolar endeksine bakıyoruz biliyorsunuz. İlk dolar hani dünyada gerçekten hani biz ayrışıyor muyuz, ne hangi noktada ayrışıyoruz? E, bilgiyi test etmek için aslında e, direkt e, şeye bakıyoruz. Dolar endeksine bakıyoruz ve dolar endeksi, yani dünyada dolarda bir değer kaybı var. Dün doksan bir binlerin biraz üzerindeydi ama doksan bir nokta sıfır üç, yani doksan bir bin biz buna diyelim. Dünyada bütün para birimleri karşısında dolar değer kaybetmiş durumda ve e, aynı şekilde Amerika on yıllık tahvillerine de baktığımız zaman orada da bir düşüş söz konusu. Ee, yine de hani çok böyle şey değil, hani çok aşağılarda değil ama yine de aşağıya iniyor. Yani işte yüzde bir nokta on civarında bir kayıp var. Bu da bir nokta elli beşe getiriyor. Önemli olan şu anda biz bir dolar endeksiyle başlayalım. Dünyada dolar bütün para birimleri karşısında düşerken neden e, Türkiye'de burada bizde dolar bu kadar hareketlendi? sekiz nokta otuz altıları gördükten sonra sekiz otuz bire geldi. Şimdi arkadaşlar yirmi dört Kasım, özür dilerim yirmi dört Nisan çok önemli bir tarih. Yani bu hafta cumartesiye geliyor. Ve neden önemli? Şimdi Amerika basınında yer alan bir bilgiden dolayı aslında dolardaki bu hareket. Çünkü Amerika Başkanı Joe Biden bu sözde soykırıma evet diyeceği konusunda bir takım bilgiler Amerika basınına sızdı. E, tabii yani bu da e, sıkıntılı bir durum. E, dolayısıyla cumartesi günü e, Biden ne yapacak? E, nasıl bir karar verecek? Hakikaten soykırım kelimesini kullanacak mı, kullanmayacak mı? E, kısmı şu anda öne çıkmış durumda. Yani hani bu e, Halk Bankası davasında hatırlayacaksınız, temyizle alakalı dava görülmesine rağmen e, karar verilmedi, ötelenmişti. E, şimdi ya bunlar böyle Amerika'nın bize gösterdiği sopalar, e, sürekli adamların bize gösterdiği sopalar bitmiyor, öyle söyleyeyim size. E, bir takım sürekli bu konuları gündeme getirip getirip duruyorlar. Neyse yani şimdi bunlar bu tarafta, bunlar bu konuları gündeme getiriyorlar bir taraftan ama bizde de bizim de eksiklerimiz var. Eksikler neler? İşte bizim şu anda mesela e, doların bu kadar çıkıyor olması, bir anda bu kadar hızlı bir şekilde tepki veriyor olması da e, aslında elimizin ne kadar zayıf olduğunu da bize gösteriyor. Çünkü onlar da biliyorlar ki hani bizim e, C D S'imiz gelmiş dört yüz yirmi baz puana. E, rezervlerimiz eksiye düşmüş. İçeride ekonomik anlamda bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Yani hani var, yani var, yani sıkıntılarımız da var bizim. Dolayısıyla onlar da e, bunun üstüne yani adam isterse gider. Gider ama gidecek mi? E, bakalım. Şu anda bu böyle hani basına sızmış bir e, sözde şey, yani Biden'ın ağzından işte böyle ismini vermek istemeyen birisinin e, Basına gönderdiği bir bilgi diyelim, öyle söyleyelim. Dolayısıyla zaten çok az kaldı. Yani yarın cuma biz de kapalıyız. Cumartesi günü yirmi üçünde, yani bu hafta bir şeyler böyle bir anda tekrardan böyle tam da piyasalar kapalıyken arkadaşlar maalesef piyasalar kapalırken e, yine böyle çok dikkatli olmakta fayda var. Ha, bugünden yarına ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz. Umarım bu kadar hızlı şeyler olmaz. Çünkü bu bizim açımızdan hiç iyi olmayacak. Bugün mesela doların nerede kapanacağı çok çok önemli. Nerede kapanış yapacağı çok önemli. Hakikaten böyle bu civarda bir şey, sekiz otuzlarda bir şey kapatırsa zaten sekiz yirmi, yirmi beşin üzerinde kapanışlar dolar açısından zaten çok kritik noktalar. Çünkü buraları açtıktan sonra hemen gideceği yerler sekiz buçuk olacak. Ondan sonra zaten hani dokuzlar falan geliyor. Bunu zaten konuşuyoruz. Fakat hani şu anda bu şok e, haberle beraber, ani haberle beraber e, böyle bir e, ani bir yükseliş, e, hafta sonu da böyle bir şey gerçekleşirse çok daha hızlı bir çıkış görebiliriz arkadaşlar. Ne oluyor, ne bitiyor demeyin. Tabii doların tek başına çıkıyor olması, biz ekonomiyi dolardan niye okuyoruz? Niye bütün yıllar boyunca bütün memleket e, ekonominin iyi mi kötü mü bir şeyler, daha doğrusu bakın siyasi anlamda bile bir şeyler iyiye ya da kötüye giderken hani dolara bakıyor insan. Anadolu insanı bile öyledir yani. Hani biliriz bunu. Ee, bakın mesela hani burada böyle bir çıkış olurken borsa bugün çok kötü başladı. Hani bunu haftalardır, hatta hafta başından beri çok yakınlarıma da e, söylüyorum, uyarılarım da oldu. E, sıkıntıdayız. Neden? Halka arzlarla yürüyen bir borsa vardı son haftalarda. Çünkü e, yabancı çıkışı devam ediyordu ve borsa tarafında yukarı götürecek, borsayı coşturacak bir e, hikaye, yeni bir şey yok elimizde. E, dolayısıyla da hani satış devam ediyor ve hafta başını yine ciddi satış yiyerek açan e, borsa tarafı bugün e, bu haberle beraber çok doğaldır ki bu haberle beraber doların yukarı çıkması ve endekste yüzde bir nokta otuz üç gibi bir kayıp var. Şu anda BIST yüz bin üç yüz on ikide. Bugün yapacağı kapanış çok önemli olacak arkadaşlar. Dolarda da borsada da eğer borsa tarafında BIST yüz kapanışı böyle bin üç yüzlere yakın bir seviyede yaparsa, bin üç yüz on, bin üç yüz yirmi yani bu civarda yaparsa arkadaşlar, hatta bin üç yüz otuz bile bence sıkıntılı. Ee, bu aşağılarda bin üç yüz, bin üç yüzlerin altına geleceğini de bize gösterebilir. Ve bakın bugün mesela şunu da söyleyeyim size. E, ilk defa hani halka arzlar hani böyle coşkulu coşkulu karşılanıyordu. Biliyorsunuz hep böyle oldu. Son e, birkaç haftaya baktığımız zaman halka arzlara çok büyük bir ilgi vardı. Ama bugün ilk defa halka açılan e, Galata e, ilk işlem gününde düşüşle başladı. Yani O kadar talebin arkasından bir düşüş gördü. Yani düşüşle başladı. Orada da bir hüsran var. Neden? İşte bu haberler çok çok etkili oldu arkadaşlar. Yani borsaya biraz dikkat etmemiz lazım. Şu dönem borsada olanlar açısından gerçi hani bin dört yüzlerden buralara geldik. Şu seviyede artık hani e, bilemiyorum, size kalmış bir şey, öyle söyleyeyim. Zaten uzun vadeli yatırımcı olanlar açısından hiçbir sıkıntı yok. Yani uzun vadede e, her şekilde kendisini bir şekilde toparlayacaktır ama kısa vadede trade edenler için üç beş gün, on gün para ihtiyacım var, on gün sonra bozacağım diyenler için e, birçok kez oturup düşünmesi gereken e, zamanlardayız, öyle söyleyeyim size. E, şimdi e, yani o kadar çok şey var ki diğer taraftan e, maalesef kötü bir hafta geçiriyoruz. Allah'ın emri, çok hani zor bir hafta, kötü bir hafta geçiyor. Maalesef bu meşhur kripto para borsalarından meşhur olan, biliyorsunuz, aldı başını gitti. Adam şu anda sahibinin e, gittiği söyleniyor. Haberlerden gördüğüm, yani işte Dünya Gazetesi'nden, Bloomberg'den e, ve diğer haber kanallarından gördüğüm kadar kadarıyla herhangi bir açıklama da yok bu firma tarafından. Dolayısıyla da e, sahibinin de yaklaşık çok büyük bir rakamdan bahsediliyor. Yani iki milyar dolar e, gibi bir rakamdan bahsediliyor. E, yurt dışına çıktığı belirtildi. E, bu da sıkıntı. Neden? Çünkü bu bizim ülkemizin varlığı, yani hepimizin parası, hepimizin parası arkadaşlar. E, çok büyük bir rakam. E, dolayısıyla hani sıkıntı. E, zaten para ihtiyacı olan bir ülkeyiz. E, yani iki milyar dolar çok büyük bir rakam. E, çok dikkat edin. Yani dikkat etmemiz lazım. Zaten hani hep söylüyoruz işte, bakın ben de uzun zamandır hani girmeyi düşündüğüm bir platforma girmedim, giremiyorum. Neden? Çünkü kafama yatmıyor. Ee, ve bu son haftalarda özellikle bir haftadır e, bu Bitcoin ve kriptolarda başlayan düşüş, arkasından haberler, arkasından bunun çıkması, e, işte bizde yasaklanması, yani ödeme, daha doğrusu yasaklanma derken kripto paralara bir yasak gelmedi. Ödeme yasağının, yani onlarla Bitcoin ve benzeri türevlerle herhangi bir ödeme yapamayacaksınız yasağı, tekrardan açıklayarak söyleyeyim. Tüm bunlar bu piyasaları iyice e, bozdu ama neden geldiğini anlıyorsunuz. Yani e, devletlerin ya da bizim ülkemizin tanımadığı e, bir şey ve hani regülasyonu yok, en başta onu söyleyeyim. Yani regülasyonu olmayan bir şey, regülasyonu olmayan bir şeyde yatırım yapmak, buradan işlem yapmanın ne kadar riskli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördük. Şu anda bunu yaşıyoruz. Yani kaç gün oldu? İşte üç gündür. üç gündür bu konuşuluyor. E, herhangi bir açıklama yok. E, Ne diyeyim yani, sabır diliyorum yani, hakikaten şurada parası olanlara sabır diliyorum gerçekten.
Evet, şimdi devam edecek olursak arkadaşlar şöyle. Şimdi dolar buralardan nerelere gider kısmını söyledim size. Tabii ki euro da ona paralel bir şekilde gidiyor. E, o da on lirayı geçti e, arkadaşlar. Biraz bu hafta sonu stresli bir hafta sonu yaşayacağımızdan bahsediyorum. E, ayın yirmi dördü sıkıntılı e, bir süreç. E, Hani bizim e, güçlü olsak, elimiz güçlü olsa merkezin, yani daha önce de işte elimizin güçlü olduğu zamanlarda bir hamleler, bir şeyler yapıyorduk. Ama yani şu an bir hamle de yapacak durumunda da, da değiliz aslına bakarsanız. Dolayısıyla yirmi dördü önemli bir tarih olarak karşımıza çıkıyor. Ve hani neden dolar yükseliyor bunu anlattım size ve devam edecek olursak Amerika tahvil faizlerini söyleyelim. Şimdi tahvil faizleri tabii ki çok önemli. Her şeyi etkiliyor, borsa tarafını etkiliyor, doların değerini belirliyor. Yani tahvildeki bu düşüş aslında doların da, dolar endeksinin de tüm dünyada değer kaybettiğini gösteriyor bize ki değer kaybetmiş, biraz önce söyledim. Enteresan olan şu. Yani şimdi Amerika'da borsalarda da sıkıntı var. Yani adamlar da orada diken üzerinde bir karar veremediler. Yani bir türlü toparlanmaya çalışıyor. Orada da ciddi bir düşüş oldu biliyorsunuz. Hemen şuradan size bir şey söyleyeyim. E, rakamları da paylaşacağım sizinle e, arkadaşlar. Şimdi e, Amerika'da borsa tarafında bir şey vardı. Yani böyle hani biliyorsunuz ciddi orada da bir düşüşler oldu. Bir türlü kendine gelemeyen bir e, Amerika'da Nasdaq'ta, S and P'de filan. E, fakat tahvil faizleri aşağıya gelmesine rağmen şu anda e, toparlanmakta güçlük çekiyor. Arkadaşlar normalde buranın çok hızlı bir şekilde toparlanıyor olması lazım. Ancak toparlanmadı. Bunun sebebi olarak da diyorlar ki yani piyasanın söylediğini, piyasanın daha doğrusu hani buna bir bahanesi var ya, işte bu bahane ne? Bu bahane de şu. E, Amerika'daki tahvil getirilerin tepe yapmasının ve Avrupa'nın Covid on dokuza karşı aşılamadaki problemleri aşmasının ardından cazibesini kaybetti diyor. Bahane bu. Yani neden tahvil faizleri düştü? Neden e, e, dolar endeksi düşüyor? Yani dünyada dolar neden düşüyor? Sebebi şu ki diyor, e, aşılama çok iyi gidiyor. E, bu problemleri aştık. Dolayısıyla insanların böyle güvenli limanlara ihtiyacı yok. E tamam yok. Peki o zaman hisse senedi piyasalarına dönelim. Yani borsalara dönelim. Peki burada bir şey olması lazım. Tam tersine coşuyor olması lazım buranın. Ama bir coşu, coşma falan görmedi. Yani bir toparlanma çabası var ama bir toparlanma çabası sadece. Onu da bakalım bugün e, açıldığı zaman, yani akşam üzeri açılacak Amerika'da borsalar. Orada neler olacak? Ona da bakıyor olacağız arkadaşlar. Yani dünyada ama doların değer kaybettiğini e, tahvil faizlerindeki getiriden görüyoruz. Şimdi altın tabii ki güçlü duruyor burada. Altının ons altın güçlü duruyor. bin yedi yüz doksan iki. O da böyle küçükten bir düşüş, düşüş gösterse bir çok önemli değil. bin yedi yüz doksan iki çok çok iyi bir seviye. Dün de bu seviyelerde kapadı. Bu hani artık bin sekiz yüz dolar e, diyebiliriz. E, Eğer tahvil faizlerinde ve akşam herhangi bir böyle ani bir çıkış olmazsa ons da artık bin sekiz yüz doları bekleyebiliriz. Şimdi kur da yükseliyor. Ya bizim gram altın tarafına baktığımız zaman e, yani gram altın yatırımcılarının aslında bütün şansı dolar. Yani hiç sanmayın ki ben onstan filan para kazanıyorum, ons yükseliyor, onsun yüksel, yani ons yükseliyor, evet okey, ama bu yükselişle içerideki gram altın fiyatlanmasının e, oranı aynı değil. E, sizi içeride dolar destekliyor. Yani dolar kuru yükseliyor. Dolar kuru yükselince e, biz ons altını, yani altını içeri alıyoruz. Fiyatını dolarla çarpıyoruz. İçerideki dolar kuruyla çarpıyor. Dolar kuru sekiz otuz bir, otuz, otuz bir, otuz iki böyle gidiyor şu anda maşallah. E, maalesef. E, bu da gram altının fiyatını yukarı çıkartıyor tabii ki. Bakın kaç para olmuş bakalım. dört yüz seksen T L'ye geldi gram altın. Hadi dört yüz seksen T L'de alanlar şu an itibariyle zararını çıkarttı diyebiliriz. dört yüz seksen T L'de olanlar açısından. Ee, ama ons, evet ons yükseliyor, okey. Fakat e, buradaki yükselişin tamamen dolardan olduğunu lütfen unutmayın. Dolar yükseldiği için bu gram altın yükselmiş durumda. Yarın dolar biraz daha yukarı çıktığında sekiz buçuk dokuz liralara gittiğinde e, arkadaşlar daha da yükselecek. Bu beş yüzün üzerine çıkacak. Bu kesin. E, fakat e, bu onsun yükseldiği anlamına gelmiyor yani. Bunu ikisini birbirinden ayırt edin. Bu bizim hassas olan dolar mekanizmasından kaynaklanıyor ve dediğim gibi ha gram altın almışsın ha do şey almışsın, dolar almışsın, hiçbir farkı yok. Yani gram altın alanlar aynı zamanda dolar da almış oluyorlar. E, dolara yatırım yapmış oluyorlar daha doğrusu, öyle söyleyeyim. E, şimdi ons bu saatten sonra buralarda bile kalsa dolar yukarı çıktığında e, zaten biz çok rahatlıkla dört yüz seksenleri görmüş e, şu anda dört yüz doksanlar beş yüzler çok rahat bir şekilde gelecek arkadaşlar. E, Yani bunu bilmeniz için üzerine basarak söylüyorum. Yani ons yükseliyor falan diye düşünmeyin. Dünyada altının bu kadar yükseldiği yok. Dolar yükseldiği için içeride biz dolar kuruyla çarptığımız için gram altın yükseliyor. Tabii şimdi gram altın tarafında şöyle bir durum var. Hem ons yükseliyor hem bugüne kadar ne oldu? Hep şöyle bir şey oldu. Ya ons düşüyor ya dolar çıkıyor ya do- bizde yani dolar kuru bizde aşağıya indiğinde ons çıkıyor. Bir türlü hani tutturamıyordu o dengeyi. Bir ara bazen de böyle ikisinin birlikte düştüğü zamanlar felaket zamanlarıydı diye konuşuyorduk. Ee, şimdi hem ons hem de kur tarafı yükselmesi, böyle onun ikisinin birbirine aynı anda denk, denk gelmesi zaten hani gram altın tarafına baktığımız zaman e, muhteşem bir şey. Neden? Bir anda böyle çok hızlı bir şekilde e, altını e, alıp götürecek, kopartacak bir nokta olduğunda e, söylemek lazım. Söylemek lazım ama altın fiyatına bakarken bu ikisini birbirinden lütfen ayırt edin. Çünkü ons yükselmez. Eğer dolar e, bir yukarı bir aşağı yaparsa bir anda gram altınlarında çok büyük bir oynaklıkta görüyoruz arkadaşlar.
Evet, ya anlatacak o kadar çok şey var ki borsada bir buçuk yıl sonra bir ilk yaşandı. Neden? Çünkü bugün borsada işlem görmeye başlayan e, hisseler, yani Galata e, hisseleri açılışta yüzde bir nokta kırk düşerek halka arz fiyatının altına geldi. Borsalar bugün sıkıntılı. Evet, zaten bu kriptoya hiç artık girmiyorum. Yani bu milletin yani canına okumuş durumda şu anda. Hukuki, yani şimdi tabii parasını alamayan bir sabah kalkıyorsunuz ortada yerler esiyor. Ondan sonra da ya şu anda mesela Twitter'dan yazdım ben. Twitter'dan yazdıklarıma böyle arada tepkiler de geliyor. İşte yok mu benzeri şeyler işte bilmem ne filan. Ya bunun savunulacak bir tarafım var Allah aşkına. Ya bunun savunulacak bir tarafı var. İnsanlar güvenip paralarını yatırıyor. Bunun savunulacak neyi var? Yani sen kapatmışsın gitmişsin. Kapatmışsın ya, sabah kalkıyoruz bakıyoruz aa hiçbir şey yok, para gitti. Hele ki şu zamanda. Ondan sonra gel bunu savun. Neyini savunacaksın bunu ya? Bunu savunulacak neyi var ki? Şu anda tabii parasını kaybeden herkes e, koştur koştur savcılık o bu falan filan herkes şikayetini yapmaya başladı. Yani hukuki süreci e, başlatan bir sürü insan var. E, Allah kolaylık versin diyorum. Şunu da kapattık, bunu da kapattık. Evet, yirmi dört arkadaşlar, yirmi dört Nisan'ı izliyoruz. Ve gelelim e, tekrardan bir daha başa dönelim. Atladığım bir şey var mı? Son rakamları da bir bakalım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bugün e, borsada bu satış dalgası aşağıya doğru devam eder. Bu seviyeler, bu anki seviyelerde bile e, kapatıyor olursa dediğim gibi bin üç yüz yirmiler, bin üç yüz otuzlar bile benim için riskli. Hele ki hele ki bu seviyeler çok çok riskli arkadaşlar. E, yani daha da aşağı gideceği, yani bin üç yüzlerin altına gitme potansiyelinin çok yüksek olduğunu gösteriyor bize. Onu da söyleyelim. E, ama uzun vadeliciler için e, sıkıntı yok, bekleyebilirler. E, fakat kısa vadede de biraz tabii işler kötü görünüyor. Dediğim gibi hadi çok uzatmayalım. Ee, yeni gelişmeler olursa bu arada bildirimleri lütfen açın. Çünkü ani gelişmeler, ani bir şey olursa canlı yayına geçiyorum ben hemen. Çok da böyle öncesinde de bilgi verme şeyim de olmuyor. Yok akşam şu saatte yapacağım falan diye. Mutlaka bildirimleri açın. Ani gelişmeleri sizle paylaşacağım. Ters giden ne var ne yok, neler oluyor, neler bitiyor. Bugün an bir an e, bilgisayar başındayız. Kontrol edeceğiz ne var ne yok. Sizlere aktaracağım ben. Abone olmayan varsa da lütfen abone olmadan gitmeyin. Beğenin, yorum yapın. Ee, okuyorum çünkü bütün yorumları aynı zamanda. Atladığım bir şey varsa da yine gün içerisinde yaptığım yayınlarda e, sizin yaptığınız yorumlara istinaden cevap vermeye çalışırım. Şu anda vere-, verebileceğim anlık gelişmeler bunlar arkadaşlar. Görüşmek üzere şimdilik e, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere efendim.